Size verdikleri cevap daha enteresan. Diyor ki abi dışarıda tipi var. Tipiden korunmak için bluzu Arda aldı. Ya, bluz zaten onu sırtına giymiş olsa tipi de herhalde orada soğuktan donacaktır. Ama dedik ya ne kadar saçma, ne kadar tuhaf, ne kadar enteresan o kadar akılda kalır. Gelelim yüz otuz beşe. yüz otuz beşteki kelimemiz margin diye okunan kelime. Margin kelimesini de akıllı selfie olarak margarine benzettik. Kelimenin Türkçesi sayfa kenarı. Sayfa kenarı ve <coughs> pardon, margarin kelimesini saçma sapan bir hikayede kullanalım. Hikayemiz şöyle olsun. Sayfa kenarları. Herhangi bir kitabı ya da bir defteri açtınız, ders çalışıyorsunuz ya da okuyorsunuz kitabı. Çok sevdiğiniz bir kitap. Şimdi neden? Daha çok gözümüzde canlandırmak için hikayeyi daha fazla betimlemeye çalışıyorum. Sayfa